Üzülme. Üzülme sessizce çekip giderim. Derketmen etmen bu kadar zor olacaksa. Bedeli her neyse bir bir öderim. Çektiğim cefalar kar olacaksa. Bir umut yakmışsın gelecek için. Söndü de ne oldu? Yandı mı için? Mutlu ol yine de. Dersen ki niçin? Kalbinde yerim hep var olacaksa... Hep var olacaksın. Rüyalar bir hayır yormaz mı bize? Huzur piyangosu vurmaz mı bize? Rabbim hesabını sormaz mı bize? Sonunda yalnızlık yar olacaksa... Özlenen ne varsa kenara attık Çırpınıp öfkenin dibine battık Fazlalık olmasın varlığım artık Gözüne gözükmem ağır olacaksa Gözüne gözükmem ağır olacaksa Gün yüzü yok bana sürünmeliyim Gözüne perişan görünmeliyim Artık suskunluğa bürünmeliyim Verdiğim tüm sözler sır olacaksa Verdiğim tüm sözler sır olacaksın Sır olacaksın Haberin yok yıl iklimden Ayna korkuyor şeklimden Seni bir anlık aklımdan Atamadım Derdindeyim Haberim zor şeklinde Seni bir anlık aklımdan Atamadım derdindeyim Bir Ahmet Çabuk şiiri